Merhaba canlarım benim. Merhaba canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ayşe bacınız şu bulaşıkları yıkayayım. İnşallah siz de iyisiniz. Canlarım benim. Bulaşıklar az diye dedim şunları elimle yıkayayım. Bir de size şey yapayım. Konuşma yapayım. Evime hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Canlarım benim. İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin bacılarım. Makinenin içini boşalttım. Dedim şunları yıkayayım. Yemek yapacağım. Bir köy pilavı yapacağım. Bir de yanında bir şehriyeli çorba yapacağım. Artık kış geldi. Patlıcan yemeği de vardı da artık patlıcan yemeği yaparım. Herhalde köy pilavı yaparım. Yanına bir de cacık yapar Ayşe bacınız. Öyle işte artık köy pilavı, çorba, bulgur, patlıcan. Patlıcan da aldım da patlıcanı da şey yaparım. Şeyle, kanatla bir gün fırına sürerim biber miber. Öyle sevmiyorlar benim çocuklar patlıcanı. Şey olursa, içinde et falan olursa, kanat olursa öyle yiyorlar işte. Öyle bacılarım, bacılarım, siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Çoktandır bulaşık yıkamıyorum. Çoktandır bulaşık değil, hani video çekmiyorum. Yıkıyorum, size gösteriyorum. Bunlar da az zaten bulaşık. Dedim hem bacılarıma konuşma yapayım, hem de bulaşık yıkarken göstereyim. İnşallah siz de iyisiniz bacılarım.
Kardeşlerim, Almanya'da beni izleyenler, gurbetçiler, Aksaray olsun, İstanbul olsun, Ankara olsun. Çok teşekkür ederim. Nebahat bacınıza abone oluyorsunuz. Canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Gurbetçiler, gurbetçiler. Takipçilerim, bacı kardeşlerim. Allah size de iyilik versin. Çoluk çocuğunuzla inşallah hepimiz kışımızı geçirelim. Kurban oldum Allah yaptığı yiyecek, içecek, dolaplara koydum, kışlık yiyecek. Herkes afiyetle yesin, çoluk çocuğuyla mutlu olsun. Rabbim kurban oldum. Cenab-ı Allah kimseyi kimseye düşürmesin. Demek istedim düşürme derken hani ihtiyacını kimse kimseye muhtaç etmesin. Nebahat ablanız <laughs> yine lafları karıştırdım. Bacılarım, canlarım. Tırnağım varsa karşı takipçilerim, ne olursa olsun kendim oturup kalkacağım. Kurban oldum Allah kimse kimseye muhtaç etmesin. Ben bugün biraz hamur yoğuracaktım. Geri vazgeçtim. Belki yemeği yaparım, Ulaş gelir. Onun elbiselerini makineye atarım. Pazartesiye hazır olsun. Akşam da gidebilirim. Belki yarın da gidebilirim. Şu ekmeği de alayım. Şurada. Belki Nebahat bacınız akşam da gidebilir, yarın da gidebilirim. Ama artık çocuğun katı çıktı ya. Hangi gün gittiydim? Video çektiydim. Unutuyorum günlerde bana da. Ben gitmesem benim oğlan gidiyor. Beyim gidiyor. Çocukları getirip götürüyor. Hani biz kızımızı yalnız bırakmıyoruz. Kurban oldum Allah, bir tane kızımız, iki tane de oğlum, üç tane benim çocuklarım benim yanımda değerli. Hepsini kendi çocukları ana babasının yanında değerli. Ama benimki bir kız çocuk olduğu için, bir kız, bir tane kız olduğu için Nebahat bacınız bir de öksüz büyüdüğüm için ben hiç dayanamıyorum kızıma. 30 yaşındadır. Zannediyorum daha 5 yaşında. Benim yanımda öyle. Herkesin çocuğu kendi anasının yanında öyle canlarım benim.
İnşallah siz de iyisiniz bacılarım, kardeşlerim. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz, siz nerelerdesiniz? Ayşe bacınız ancak bulaşık yıkar, yemek yapar, çamaşır yıkar. Çamaşır yıkar derken eline değil de makineye atıyoruz, ister istemez şey yapıyorum. Şu benim yumuşatıcı az kalmış da. Şunu boşaltıyorum. Böyle alıyor Nebahat bacınız, Ayşe bacınız. Bu bana bir de cif bittiydi. Bunun içine Nebahat bacınız döküyor. Pirili. Bu bana bayağı gider. Ben her zaman her zaman almıyorum. Her zaman bir para oluyor, bir olmuyor. Hani insanlık hali. Ama topta aldığı zaman her şey iyi oluyor. Artık kış geliyor. Mercimek, fasulye, nohut. Ben yarımşar, yarım şiling alıyorum, bana kışı çıkarıyor. Biterse marketlerden zaten gidip alınıyor. Bacılarım benim. Bu da bayağıdır aldım. Böyle doldurmazsak olmaz. Sabunu mabunu da Nebahat bacınız her ay bir paket alıyorum. Yeşil sabun. Ben şey diyeyim de bir torba alayım. Bir torba olur. Yumuşatıcım da bitmiş, alayım. Vallahi yumuşatıcı, ozan su, çamaşır, bulaşık sabun. Hiç bitmiyor evin ihtiyaçları, canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz bacılarım, kardeşlerim. Nerelerdesiniz? Evime, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Ben kapatmak üzerindeyim. Biraz yemek yapacağım. Allah'a emanet olun canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim, kendinize iyi bakın.